Urfa'ya memur niye gelmez? Urfa'ya profesör, doktor niye gelmez? Çünkü adamın kendisinin, çocuklarının, hanımını istediği alanlar yok. Bir hayvanat bahçesi var mı Urfa'da? Çocuklarını eğlenceye götüreceği bir yer var mı? Urfa'nın en güzide yeri şu anda Rabia Parkı dedikleri yer. Oraya ben olsam var ya, dünyanın bütün ülkelerinden o kadar güzel bitkiler, çiçekler getiririm, ekerim ki. O öne. Koparıyorlar. Baba belediyede yüzlerce çalışan adam var. İki tane de bekçi oraya koy ya. Allah ya kurban. Koparıyorlarmış. İşte ben gidip gönüllü bekçilik edeyim. Maaş da istemiyor. Bizim orada Karaköprü'de bir parkımız var. Bakıyorum 3-4 ayda bir 6-7 kişi geliyor böyle diyeyim. Ne hepsi ağıyor burada? Dey peyzaj düzenlemesi yapıyor. Ula ben bir peyzaj düzenlemesi de görmedim ha. Hakikaten yapıyorsa yapın. Ben sizin ayağınızın altını öperim. Urfa'ya kim hizmet ediyse ben onun elini ayağını öperim. Ama yapın. Sözde kalmasın. Bütün buraya gelen belediye başkanları, milletvekillerine hepsine söylüyorum. Abi, bizim toplama merkezimiz yetersiz. O toplama merkezini o bahçe tarafından bir 10 metre içeri alın. Bir. İkincisi, ya Allah'tan korkun ya. 22 bin tane öğrencinin eğitim ve öğretim gördüğü bir şehirde 25-30 kilometre yol gidiyor öğrenciler. Bak buraya öğretmenler geldi şikayete. Bak mesela burada şimdi hepsi basit Urfalılarına.
Bak onlar Urfa'ya mafya şey yani.
Bunu kim çizdi mesela? Siz mi?
Onu benim hocam çizdi.
Ha, öyle mi?
Ha. Bir de baktım ya eline almış.
Peki bu hanlara neden sahip çıkılmadı?
Neye sahip çıktık ki bugüne kadar? Sorunuza sorudan cevap verin. Şimdiye kadar Urfalı neyine sahip çıktı? Geçen buraya siyasi yetkililer gelmişti. İsim yok. İsimsiz konuşacağım. Ben aslında siyasi de konuşmam.
Hı hı.
Ben size bir soru sorayım. Hızlı tren olayı ben milletvekillerine ve parti il başkanlarına da sordum. Antep'ten sonra Osmaniye'ye aktarıldı. Niye Urfa çıkarıldı? 12-13 tane milletvekilimiz var. 14 tane belediye başkanımız var. Ben dedim ki onlara söyledim bunu. Ben sizin yerinizde olsaydım istifa ederdim.
İstifa mektubumu götürdüm Cumhurbaşkanlığının önüne koydum. Efendim Urfa daha önce bu programın içindeydi. Urfa'yı niye çıkardınız? Ve ben onu dahil ettirmeyene kadar da milletvekilliği yapmazdı. Bize işte bu zihniyetli insanlar lazım. Bu şehrin kalkınabilmesi, bu gençlerin daha ileriye gidebilmesi için Urfa'yı seven insanlar lazım. Ağaç dikin, ağaç dikin, ağaç dikin, ben ağaç oldum. Yaşım 70 oldu, ağaç oldum. Kimse ağaç dikmiyor. Gidiyor adam şey ekiyor, lükstürüm ekiyor yolun ortasına ya. Belediyenin önüne gidin, yıkılan belediyenin önüne. İki tane uzun 45 metre uzunluğunda palmiye ağacı var. Kendi kendine faydası yok o ağacın. Ya Urfa'ya çınar ekin, çınar. Dut ağacı ekmeyin ya. Zaten sıcak sinekten geçilmiyor. Bir de kara dut ekiler. Adam beyaz gömlek giymiş yaz günü. Çat üstüne düşüyor simsiyah. Öldü o. Bu işi bilen, bu işi seven, bu işe yeterli vasıfları taşıyan insanları başa getirmemiz lazım. Yani ben bunu senden iyi bileyim daha yok. Taraf tutmayacağız bu sefer. Bu bendendir, bu sendendir, bu ondandır değil. Bu layıktır bu işe, bu gelecek o zaman. Sen benden layıksansa ben o göreve sen geleceksin. Biz ne yapıyoruz? Bu benim am oğlu, bu dayım oğlu, bu dayızam oğlu, bu bibim oğlu. Olmadı kardeş. Bak mesela burada şimdi hepsi kaset, Urfalıların.
Bak onlar Urfa'ya mafya şey yani.
Bunu kim çizdi mesela? Siz mi?
Onu benim hocam çizdi.
Ha, öyle mi?
Bir de baktım ya.